Görevlisiyken kendi işinizi açıyorsunuz. Bu da çok çok güzel bir şey.
Aynen.
Sizin, <laughs> sizin motivasyonunuzu da öğrenmek isteriz. Ben sözü size bırakıyorum. E, dört tane çocuğunuz var.
Sağ ol, teşekkürler.
Nasıl peki böyle girişimciliğe nasıl başladınız? Sizi oraya iten şey neydi? Hep içinizde var mıydı? Hayaliniz miydi?
Ya ilk başta e, öyle bir amacım da yoktu, böyle bir girişim de yoktu. E, ilk başta tabii ki dört tane çocuğum var. Onlar hepsi küçükler, onları büyütmem lazım, okulları var filan. E, ama bir işe başlamam lazımdı ama nasıl başlayacağım, ne iş yapacağımı bilemiyordum. Çünkü saatler uygun değildi. Benim çocuklarım öğlen eve gelmesi lazımdı. Bir de e, akşam evde olmam lazımdı onlar için.
Hmm.
E, temizlik aklıma geldi. Temizlik yapmam lazım dedim. E, yani sabah gideyim, akşam geleyim bir iki saatlik falan. E, dört sene devam ettim böyle. Temizlik yaptım. Her iş temizliği yaptım. E, evler olsun, şirketler olsun, ofisler olsun. Ondan sonra e, bir ilçenin e, belediye başkanı yanıma geldi. Dedi ki kendine bir şirket kursana dedi ülkede de. Sen kur dedi, biz seninle birlikte olalım. E, tabii ki ilk başta biraz korktum çünkü e, okumamışım yani üniversite hayatım yok. E, düzgün bilgilerim yok yani.
Siz Fransa'ya sonradan mı yerleştiniz?
E, ama denemekte
Fransa'ya sonradan mı yerleştiniz?
yok yok benim doğma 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 büyüme Fransa'da e, yaşıyorum. Orada Fransa'da ama ona on altı yaşımda nişanlandım. on sekiz yaşımda bir evlilik geçirmişim ve e, çalışma hayatım hiç olmamış. Çocuk doğum yapmışım. Yani bayağı bir onu e, şeyim böyle bir çabam oldu. Ev hanımlığı yaptım yani doğrusu.
Hı hı.
Ondan sonra e, bir takım şeyler yaşayınca çalışmak zorunda kaldım yani. Ama e, aklıma temizlik geldi. E, işte dediğim gibi belediye başkanı bana dedi ki bir şirket kur, senin adından bir e, seninle birlikte olalım. Adımımı attım. E, ilk başta tabii ki bir zorlandık filan. E, ondan sonra şimdi bu güne geldim. Şimdi e, beş altı tane işçilerim var. Onları çalıştırıyorum. E, yedi tane ilçeyle birlikte okul, anaokul, kantin, çocuklara yemek yapılıyor. Ee, yani öyle şimdi koşturmanın içindeyim ve e, sokağa çıktığım zaman e, bana selam eden insanlar, tanınmışım, e, popüler gibi diyelim yani bu şekilde. <laughs> E, ve mücadeleme bakıyorum tabii ki çok yorgunum çünkü haftada seksen beş saat çalışarak e, bir iş hayatım var. E, sosyal hayatım pek yok mesela. Bir cumartesi günü öğlen evde oluyorum, çocuklarım var çünkü en büyük kızım yirmi yaşında. Ee, Allah'tan biraz büyüdüler yani biraz bir hiperaktifim daha çok çoğaldı büyüdükleri zaman.
Siz ne zaman başladınız peki? Bu işi ne zaman kurdunuz? Çocuklarınız kaç yaşındaydı?
Ee, benim e, şu an kızım yirmi yaşındaysa benim kızım en küçüğü on beş on dört yaşındaydı başladığında, daha yeni yani diyelim.
Evet.
Ee, ama yine de benim
O zaman şöyle diyebilir miyiz?
Buyurun.
Ee, bu işinizi kurduğunuzda yaşadığınız en büyük zorluklar içerisinde çocuklarınıza mesela hani zaman ayırmak oldu diyebilir miyiz? Çünkü iş kurmak gerçekten çok zaman alan bir şey, öyle değil mi?
E, Çok zaman alıyor çünkü e, çocuklar anne ihtiyacı var. Ee, evde olmam lazım, onların yemek iş ve bir tarafta iş hayatım var. Bir de e, iş hayatı mesela iki saatlik bir şey değil. Mesela bir okul e, üç buçuk saat, dört saat süren bir temizliğimiz var. Bir okul temizliği diyelim. Ee, ondan sonra başka e, okulu bitiriyorum, başka yere geçiyorum yani. Sürekli bir e, vücut e, hep bir aktif pozisyonda.
Evet, bir de organize etmek de gerekiyor.
Yani bazen eve girdiğim, evet, evet, ay, ay gerçekten çok zor.
Evet, ama siz iyi bir şekilde üstesinden gelmişsiniz gördüğümüz kadarıyla.
Evet. Ee, şu an mesela bugün sabah e, dörtten beri dışarıdayım yani. Dörtten beri dışarıdayım yani şu an.
Dörtten <laughs>
Dörtten beri dışarıdayım. Evet, e, bazen gece on birlere sürüyor. E, bazen dokuza kadar sürüyor. Çok böyle bir hareketli bir iş tempom var. Ama e, kendimle gurur duyuyorum çünkü kadın e, gerçek, gerçekten çok zor bir süreçten geçtiği zaman, hani arkanı döndüğün zaman diyorsun ki vay be nelerden geçmiş ki bugüne kadar geldim yani. Kendime bayağı bir gurur duydum.
Evet.
Biz kadınlar çok güçlüyüz, güçlü bir anneyiz. E, istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Yeter ki insanın içinde olsun. E, kendini hiçbir zaman pes etmesinler yani bu durum.
Kesinlikle. Yani buradan da kadınlara seslenmiş olalım. Çocuk olsun, olmasın. Eğer varsa içinizde bir şey, böyle bir girişimcilik, bir kendi işinizi kurma, yapsınlar, emek versinler, mücadele versinler. Elif Hanım da mücadelenin çok güzel örneklerinden.
Evet.
Mücadele olduğu zaman, emek olduğu zaman mutlaka karşılığını bir gün alıyoruz, değil mi?
Kutluyorum bu arada. Evet. Evet, tabii ki her şeyin bir bedeli vardır. Ee, hiç kimse e, yükselişten başlayamaz.
Evet, evet.
Ee, küçükten başlamak lazım ki gitgide büyümek için. Ee, şimdi hemen diyelim ki hemen yükselişe gireyim, hiç o, o zaman hiçbir zaman bir başarılı ya da bir, e, bir yeteneği falan göremezsin. İlk başta bir zorluk çekeceksin ki e, tabii ki o zaman bedelini ödüyor, alıyorsun yani. Şu an bedelini aldığım gibi de.
Karşılığını alıyoruz. Evet, kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet,
Yayınımıza katıldığınız için, hikayenizi paylaştığınız için kendinize çok iyi bakın.
teşekkürler.
Fransa'ya sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Hoşça kalın.
Hepinize hayırlı başarılar diliyorum. Hayırlı günler, teşekkürler.
Teşekkürler, çok sağ olun. Peki sizin anneniz çalışıyor muydu Elif Hanım?
Yok, annem ev hanımı. Zaten küçüklüğümden, ben küçüklüğümden beri benimle ilgilendiği için.
Hı hı.
Çünkü hem bakım gerektiriyorum, ilgi gerektiriyorum.